Sevgili yirmi iki Mart doğumlu Koç burcu kardeşim, iki bin yirmi beş yılı kadersel döngünde, ilahi planda şu an içinde bulunduğun süreçte seni büyük arkana kartlarından yıkılan kule kartımız karşılıyor tatlım. Kız veya erkek ol fark etmiyorsun. Anlayışın ve uyanışın yıldırımı ile bildiğin doğruların yıkıldığı bir karttır. Kule kartı şeytan kartının yarattığı, getirdiği illüzyonlardan arınmayı, özgürleşmeyi, aydınlanmayı ve fark etmeyi anlatan bir karttır. Yani hayatında bir takım yıkıcı deneyimler yaşıyorsun ama bunlar senin doğru zannettiğin gerçeklerin aslında öyle olmadığını, gerçek olan gerçeğe uyanman için yaşaman gereken e, sıkıntılı bir süreç ama bu süreç seni aydınlanmaya, ilahi bir yıldırımla özgürleşip esaretinden, kendi zincirlerinden kurtulman için ilahi sistemin sana sunduğu bir fırsat. Evet, çok sancılı, çok ağır ama sonunda özgürleşiyorsun sevgili kardeşim.